Pedindo pix pros cara que é bigode. Hoje em dia é difícil encontrar.
Deniz de arkadaşlar orada şu an. Pomponosus bunlar. Şu an kertenkele buldum arkadaşlar. Kurbağa, pençeli kurbağa gibi. Bakın. Gidiyor. Şöyle bakalım kulağımıza kaçacak mı? Bu türün özelliği mi, öyle bir özelliği mi var onu da bilmiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sabahın saat 7'si. Azerbaycan'ın, bildiğiniz gibi Azerbaycan'da yaşıyorum. Azerbaycan'ın Xaçmaz şehrine
Konuş artık.
Yolculuk edeceğiz. Dediğim gibi şimdi sabah erkenden başladık yolculuğa. Birazdan orada olacağız. Ara ara kısa kısa sizlere kesit bir şekilde yolda gördüklerimi göstermeye çalışacağım. Şu anlık görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi benzin doldurmak için durduk. Şu an Nabran şehrine az kaldı. Xaçmaz'a gidiyorduk yani. Söylemiştim az önce. Yani bir saatlik yolumuz kaldı. Neredeyse. Bura Norveç değil.
Xaric olsa, Avropa olsaydı beğenmez.
<laughs>
一郎さんの牧場で、いえいえよ。親泣いてるのはひよこ。いえいえよ。あらちちち、これちちち。あっちもこっちもどこでもちち。一郎さんの牧場で、いえいえよ。
Arkadaşlar daha saat 11'i 13 geçiyor. Azərbaycanımızın gözəl şəhəri. Keçən dəfə Gəncəyə gedəndə də həmən şeylər deyirdim. Bura Nabrandır.
Dönüb qayıdırıq.
O həyatım boyu görmək istəyirdim və gördüm. Əlimi də vurmaq istəyirəm, neynə?
Mənim şeyimə baxarsan, o megabayt nədir, görün o neçədir?
Deniz de arkadaşlar orada şu an. Hazar Denizi gördüğünüz gibi. Şöyle çok güzel bir yer aslında. Şimdi arkadaşlar zaten az önce taşındığımız evi sizlere gösterdim. Yani bazı yerlerini kısaca göstermeye çalıştım sizlere. Gördüğünüz gibi deniz şu an tam önümde. Şöyle bir zoomlayayım. Hazar Denizi şu an tam önümde. Öylesine bir o tarafa doğru gideceğim. Bakalım. Yani hedefim bayağı bir deniz gezisi yapmak, sahil gezisi yapmak. Onun dışında ormana da gitmek istiyorum. Gideceğim de zaten. Orada da böcekleri falan sizlere göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi sahile geldim.
Çökerken sahile.
Çökerken sahile.
Burası zaten videonun başında da demiştim. Azerbaycan'ın Nabran şehri. Kapalı suyun içinde normalde fok balığı olmaz ama yalnız Hazar'da var. Şu an bu suda yani fok balıkları var. Görebilir miyiz pek emin değilim ama var yani, bulunuyor. Şöyle
Bunu gördünüz mü? Bu gölgeniz, bu gölge güneşten çıktıktan sonra 149
garip bitkiler var arkadaşlar. Hava yani sıcak aslında, bayağı bir sıcak. Şöyle denize doğru biraz gidelim. Gördüğünüz gibi karıncalar var burada. Denizin tam yanında sahilde. Komponosus bunlar. Bir sürü karınca da görmüştüm zaten. Gösteririm onları da size. Evet, şöyle biraz yaklaşalım denize doğru. Yani buralar insanlar tarafından kirletilmemiş yegane yerlerden birisi, yegane sahillerden birisi. Çoğu zaman yani kirli oluyor. Şimdi bir yandan da etrafa bakıyorum. Herhangi bir canlı var mı diye. Evet arkadaşlar, burada tatlı su var. Bir nehirin bir parçası aslında. Buradan Hazar Denizi'ne gördüğünüz gibi birleşiyorlar Hazar Denizi ile. Burada kız böcekleri de var. Sizlere göstermeye çalışacağım. Şu an kertenkele buldum arkadaşlar. Tam şurada parmağımın ucunda yakalamaya çalışayım. Ama çok hızlı yapabileceğimi sanmıyorum.
Buralarda bir yerlerde yakalayabilirsem kaydı başlatacağım yeniden. Arkadaşlar maalesef kertenkeleyi yakalayamadım. Kaçtı gitti. Ama zaten buralarda çok vardır. İlla ki bir tanesine denk gelip yakalayıp sizlere gösteririm. Onun dışında burada arkadaşlar bir sürü, bunlara kız böceği deniliyor. Gördüğünüz gibi uçuyorlar. Şuraya kondu birisi. Şurada. Yani bir sürü burada bitkiler de var. Normalde burada tatlı su balığı olmasını beklerdim. Yavru balıklar. O neydi? Bir şey zıpladı suya doğru. Yılan falan da vardır burada çokça. Elbet vardır. Kurbağadır herhalde arkadaşlar. Bir şey zıpladı da buraya doğru. Şöyle bitkiler var. Ne bitkisi olduğunu bilmiyorum. Yani akvaryumda bunlar yaşar mı bilmiyorum da bu bitkiler. Almak isterdim açıkçası. Burada da kum var gördüğünüz gibi doğal kum. Bu kumdan da toplayacağım akvaryum için. Tatlı su kumu. Zaten bu su tatlı su. Deniz diğer tarafta, orada gördüğünüz gibi. Şöyle denize birleşiyor. Kumlarda gördüğünüz gibi boşluklar var. O boşluklara neyin neden olduğunu, sebep olduğunu bilmiyorum. Hangi canlı o boşlukları yaptı, kazdı bilmiyorum. Şöyle sudayım. Herhalde kurbağa bunlar. Bir şeyler suya durmadan zıplıyor. Evet, kurbağaymış. Gördüm bir tanesini. Zoom yapayım. Şöyle burada kurbağa var. Yakalamaya çalışırsam. Gördüğünüz gibi şu an burada arkadaşlar. Bunlar akvaryumda beslenebilen tür kurbağa. Pençeli kurbağa gibi.
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim.
Gidiyor.
Sen neden bana böyle yaptın?
Bir sürü, bir sürü var buralarda arkadaşlar. Bakın. Bir sürü var. Aslında beslemek maksadı ile alınabilirler buradan. Yani eğer alacaksanız zaten buradaki kumdan, sudan falan alırsanız yaşar büyük ihtimalle. Şöyle iri başlar da var arkadaşlar suda. Bunlar yumurta mı? Yumurtaya benzer bir şeyler buldum. Muhtemelen kurbağa yumurtaları. Biraz daha bakınalım. Su bu arada buz gibi arkadaşlar. Bunlar naneye benziyor. Ama emin değilim, bir koklayayım. Evet arkadaşlar, bunlar nane. Burada bir tane daha küçük kurbağa var. Göstereyim. Kaçtı da. Evet, kaçtı gitti. Neyse.
Şöyle gördüğünüz gibi ben aslında bu olayı görmek istiyordum kendi gözlerimle. Çok güzel bir olay çünkü. Tatlı suyun tuzlu suyla birleştiği nokta. Deniz şurada arkadaşlar. Burada da herhalde suyun akıntının getirdiği odunlar var. Burada yılana benzer bir şey gördüm de. Bu arada ayağım kumun içine girdi. Kum çok sıcak. Yılana benzer bir şey var. Uzun bir şey var orada. Evet, yılan. Küçük bir yılan. Yavru bir yılan. Bakın. Gidiyor. Su yılanı. Pek tehlikeli değildir muhtemelen. Türünü tabii ki de pek bilmiyorum. Yılanlar konusunda o kadar da uzman değilim.
Bunun net bir cevabını vermek doğru değildir.
O zaman dikkatli olmak lazım. Zehirli olmasalar bile enfeksiyon riski, bu riski göze alamam. Öğlen saat 3. Yani aslında sıcağın en fazla olduğu noktadayız. Bir arkadaş yorumlarda yazmıştı ki ben deniz kabuğu koleksiyonu yapıyorum. Sen de yapar mısın diye bir şey yazmıştı. Ben de yapmak isterim açıkçası. Burada şöyle güzel bir şey buldum arkadaşlar. Odun parçası, dal. Çok güzel gerçekten. Şu tarz dallarda almak istiyorum yanıma. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten çok mükemmel. Yani her şeyde kullanılabilirler. Şu anlık dalları kenara ayırdım. Giderken yanımda götüreceğim. Zaten arkadaşlar bu video aslında vlog gibi bir şey. Doğa gezisi de var. Yani aynı zamanda vlog gibi de bir şey. 3 gün biz burada kalacağız. Yani bu 3 gün içinde videolar çekmeye çalışacağım. Sonrasında eve gittiğimizde editleyip atacağım. Ama bu videodan önce zaten yapmam gereken bazı videolar da var. Editlemem gereken videolar var.
Bana ne amına?
Onları yaptıktan sonra bu videoda editleyip kanala atacağım. Gördüğünüz gibi yine tatlı suyla tuzlu suyun kavuştuğu diyelim noktadayız. Şöyle yaklaşalım. Acaba balık görür müyüz ya? Yılan gördük, kertenkele gördük, kurbağa gördük. Bir tane de balık görelim. Ama maalesef balık yok. Şöyle karşı tarafa geçebilirsem. Buralar biraz pis bu arada. Bu su da buz gibi. Biraz yani pisletmişler.
Gördüğünüz gibi Hazar Denizi'nin yanına geldik. Şöyle denize doğru zaten çok az bir mesafe kaldı. Şu an denize girmeyeceğim. Birazdan akşam olduğunda denize gireceğim. Çünkü hava sıcak olmasına rağmen biliyorsunuz ki deniz daha geç ısınıyor, soğuyor. Bu yüzden deniz daha soğuk. Suda iribaşlar var. Kurbağa yavruları gördüğünüz gibi. Ben üzerlerine gittikçe onlar da kaçıyorlar. Su bataklık gibi bu su. Bu su tatlı su herhalde. Sonrasında galiba birleşiyor tuzlu su ile.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Gördüğünüz gibi Hazar Denizi bu da. Yani dediğim gibi zaten aslında bir göl. Zaten aslında bir göl olduğu için de gördüğünüz gibi sahili pek fazla bildiğimiz sahil kumlarından değil, sarı kumlardan değil. Siyah bir kum, garip gri bir kum. Burada garip böcekler var. Bu neymiş? Kaçıyor benden. Bilmediğim garip böcekler var. Şu an kamera genel modda, yani etrafı genel olarak gösteriyorum sizlere. Evet, zaten direkt şu an sahildeyiz.
Çekerken sahide.
Bu arada bu su çok sıcak. Ötekiler soğuktu, bu çok sıcak ama.
Thomas Shelby.
Evet.
Sigma.
Geldik. Bu da meşhur Hazar Denizi. Bu nedir? Bir böceğin kanatları. Evet arkadaşlar. Uçsuz bucaksız Hazar Denizi demek isterdim ama yani diğer denizlere oranla küçük bir deniz. Ama gerçekten insana ne kadar küçük olduğunu hatırlatıyor. Şöyle etrafta da deniz kabukları bolca mevcut. Küçüklü büyüklü. Herhalde eve döndüğümde büyük bir deniz kabuğu koleksiyonu yapmış halde döneceğim. Çünkü çok fazla var. Şimdi arkadaşlar biraz daha gezineyim. Kayda değer bir şey bulursam yeniden kaydı başlatacağım. Bu arada gerçekten bunlar ne olduğunu bilmiyorum. Garip böcekler. Sanki bir başka bir şey yemiş bunları.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi şu anlık görüşürüz. Şimdi arkadaşlar ufak bir gezi yaptım. Sahil gezisi gibi bir şey. Yavaştan eve doğru gidiyorum çünkü yol yorgunuyum şu an. Yani yorgunum açıkçası. Sonradan yani devam edeceğim video çekmeye. Sadece dinlenmek istiyorum şu an. Ama öylesine giderken yine de etrafı göstermek istiyorum. Şöyle garip ve aynı zamanda çok güzel taşlar var.
Sen ateş ver, ben taş ver.
Taş koleksiyonu da yapılabilir burada. Buna bakar mısınız? Resmen T harfi taş. Yani doğal taş. Burada bir kablo var. Elektrik kablosu gibi bir şeydir herhalde. Veya telefon kablosu. Yani etrafı geziyorum. Evimiz şuydu galiba. Şu veya bunun arkasındaki. O tarafa doğru gidiyorum. Bu arada bu bitkileri benim yaşadığım şehirde süs bitkisi olarak satıyorlar. Pazarda falan bitkicilerde satılıyor bunlar. Ama gördüğüm kadarıyla normal bir bitkiymiş. Hatta bir düzinelerce var burada. O kadar fazla var ki yani. Yanlarında ufaklar da var. Küçükleri, yavruları diyelim. Bunları çıkarıp götüreceğim eve. Arkadaşlar bunlar da doğal nane zaten. Az önce de göstermiştim. Yani isteseniz siz bunları ekemezsiniz. Çok güzel, organik. Yani elimi ufak bir dokundurdum. Şu an elimden buram buram nane kokusu geliyor. Tam nane değil aslında. Nane ve biz buralarda yarpız diyoruz. Türkiye'de yani Türkler nasıl diyorlar onu bilmiyorum. Burada da yine bir kurbağa var. <laughs> Garip bir kurbağa. Saklandığını düşünüyor. Şu an bir dürtelim. Ne yapacak bakalım. Bu ölü mü ya? Taşlaşmış sanki. Bakayım buna. Yok, ölü değil. Ölü değilmiş en azından. Şöyle. <laughs> Gitti. Burada da salyangozlar var. Şöyle tatlı su salyangozları. Bunlardan da eve götüreceğim. Akvaryuma koyacağım. Yani çoğunlukla benim bu tarz yerlerden toplayıp akvaryuma koyduğum salyangozlar, canlılar diyelim. Yani hayatta kalıyorlar, yaşıyorlar, hatta ürüyorlar. Zaten hemen hemen aynı iklim. Çok da zorlanmıyorlar. Sadece kurbağa beslemek isterdim. Bunlardan almak isterdim yanıma. Ama yaşayıp yaşamayacaklarını bilmiyorum. Eğer yumurtalarını bulabilirsem yumurtalarını alırım. Salyangozlardan burada da bu arada bir sürü var. Arkadaşlar burada da bir su böceği var. Şöyle yaklaştırayım. Akrebe benziyor.
Gidiyor gördüğünüz gibi. Bildiğiniz gibi ben böcek koleksiyonu yapıyorum ama benim koleksiyonumda su böcekleri yok. Eğer bunların ölüsünü bulursam onları da almak isterim. Yani aslında sahil tarafında az önce de izlediğiniz gibi ölü böcekler bulmuştum. Onları alacağım. Burada farklı kelebekler var. Farklı Yusufçuk böcekleri var. Kız böcekleri var. Onlardan da ölülerini bulursam almaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar eve geldim. Buralar da burada. Şimdi ayağım haliyle kum oldu. Onu yıkamak için gördüğünüz gibi doğal, biz buna bulak diyoruz. Doğal bir su, doğal bir kaynak. Mineraller açısından çok zengin bir su. Yani içmek çok zor çünkü bunda çok farklı mineraller dediğim gibi çok zengin olduğu için haliyle tadı acı, çok acı bu suyun. O yüzden sadece ayağımı yıkayıp gideceğim. Bu arada çok soğuk arkadaşlar. Şöyle bir arkadaşlar tadına bakayım suyun. Merak ediyorum yani. O yani gerçekten içmek çok zor. Yani bir taraftan demir tadı geliyor. Gerçekten çok ağır bir demir tadı var. Onun dışında yumurtanın beyazı tadı var sanki. Yani içmek çok iyi değil. Sadece <laughs> elinizi ayağınızı yıkayıp gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi şu an saat 4.30. Geldik denize. Bu sefer yalnız gelmedim tabii. Yüzmek için geldik. Şöyle bir su da aldım içmek için. Şimdi suya gireceğim için çekim yapamayacağım maalesef. Telefon ıslanmasın diye. Karaya vurmuş bir ağaç kütüğü. Arkadaşlar bayağı bir yüzdüm. Biraz da etrafta gezindim. Gördüğünüz gibi deniz kabukları var burada. Bir sürü farklı farklı renklerde. Biraz bunlardan toplayacağım arkadaşlar. O arkadaşın önerisi için yapıyorum bu arada. Zaten demiştim. Deniz kabuğu koleksiyonu yapar mısın demişti birisi. İnek de burada. Şimdi o yüzden öylesine geziniyorum, bakıyorum etrafa. Çok da çekim yapamıyorum. Telefonumun açıkçası suya düşmesini istemiyorum. Gördüğünüz gibi farklı renklerde farklı kabuklar var. Ama açıkçası çok fazla çeşitlilik yok. Çünkü zaten sebebini söylemiştim. Yani açık denize, açık deniz değil yani burası, o yüzden kapalı bir deniz. Bu arada az önce yağmur yağmıştı. Manzara çok iyiydi.
Arkadaşlar, benim yaşadığım şehir bu bölgeden aslında çok uzakta. Yani burada bile bunlardan var. Bunlara kulağa kaçan deniliyor. Sahilde bile bunlardan bolca var. Benim yaşadığım yerde de var yani. Şöyle bakalım kulağımıza kaçacak mı? Gördüğünüz gibi atak yapıyor arkadaşlar. Şöyle bir şeyi ısıttırmaya çalışacağım. Şöyle. Isırmıyor yani. Aslında garibanların kulağa kaçma gibi bir yeteneği yok. Sadece öyle söylenmiş. Öyle bir söylenti haline gelmiş. Yaşıyor da ölmek üzere ama. İsmini bilen varsa arkadaşlar yorumlara yazsın lütfen. Bu türün özelliği mi, öyle bir özelliği mi var onu da bilmiyorum. Arkadaşlar şu an aklıma bir şey geldi. Şöyle. Vago'yu şöyle yazacağım. Vago gördüğünüz gibi. Şuraya da kral yazalım. Vago kral. Bir de arkadaşlar <laughs> lütfen klasik lafımı söyleyeceğim. Bu arada silindi yazı. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun ve videoma like atın. Şu an böyle bir bahçede oturuyorum arkadaşlar. Yorgun olduğum için pek fazla gezi yapamıyorum şu an. Ama büyük ihtimalle bugün bir şey yapmayacağım ama yarın orman gezisi, doğa gezisi. Normalde Avustralya'da yaşayan bir kuş. Boynuzların üzerinde kılıcı adam. Gerçekten çok sıcak arkadaşlar. Ben ceylan diyorum. Arkadaşlar Azerbaycan'ın